Bunu biliyor muydunuz? Arcane ikinci sezonunda final sahnesinde Ekko bir kağıt parçası tutarak bir kenarda oturuyordu ya. Seslendirme sanatçısı Reed Shannon, Brooke Berry ile yaptığı bir röportajda Ekko'nun o kağıda aslında Pow Pow yazdığını söyledi. Ekko, Jinx'in öldüğüne inandığı için bunu yazmış. Bu bilgi finali çok daha yürek burkan bir hale getiriyor. Umarım başka bir evrende yeniden bir araya gelirler. En üzücü ölümün Isha olduğunu biliyorum fakat sizce Arcane'deki en üzücü ölüm kimin? Yorumlarda buluşalım.
Başka bir evrende, en güzel halinle, sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, düşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün güleceğim.